Merhaba arkadaşlar, Elpera TV'nin yeni videosundan hepinize selamlar. Skinclub sitesindeyiz. 2370 dolar bakiyemiz var. Bakalım bakiyeyle bugün neler yapacağız. Öncelikle siz desteğe gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Birçok ödeme yöntemi burada mevcut. Dilediğinizi kullanıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi hemen şurada etkinlik sayfasına bir gidelim. Tokenlerimiz vardı birikmiş. Onları bir değerlendirelim. Şöyle Market Palace'a geliyoruz. Site içerisinde oynadığınız oyunlardan, kasalardan kazandığınız tokenler şurada birikiyor. Bunları Market Palace'ta sitenin belirtmiş olduğu öğelerle takas edebiliyorsunuz. 6731 tane var. Şu kasadan 500 verdik, aldık. Covered Battle kasasından da alalım. Bundan almayacağım. Sanırım. Hadi bir tane de buradan alalım. 3 tane kasa almış olduk. Şimdi sayfamıza dönelim. Almış olduğumuz kasalar buraya kondu. Günlük ücretsiz kasaların içinde yer alıyor. Siz de günlük ücretsiz kasa açabilirsiniz. Şuradan şu kasadan bir tane açalım. Aynı zamanda dilerseniz sitenin yeni getirmiş olduğu bir özellik, günlük ücretsiz kasaları savaş yapabiliyorsunuz. Bir tane kasa seçip bundan savaş yapabiliyorsunuz. 2 dolar almış olduk. Hemen şöyle göstereyim size. Diyelim ki level 70 kasasını şurada göstermiş olduğu Add to Battle simgesine tıkladığınızda savaşa koyabiliyorsunuz. Her şeyini kendisi hazırlıyor. Direkt şuradan savaş yap dediğinizde otomatik olarak savaşı oluşturuyor. Güzel. Ne kadar? 5 dolar, 5,5 dolar. Bence gayet iyi. Bakiyeniz yoksa bu şekilde kullanabilirsiniz. Ana sayfaya dönelim. Az önce almış olduğumuz kasaları açalım bakalım. Şuradan bir kasa aldık. Ne çıkartır bize? Hibrit. 4,5 dolar. Fena değil. Bir de şunu açalım. Buradan ne çıkartır? 11, 12. Neon Air. 20 dolar. Güzel. Devam edelim. Son kasamız Covered Battle kasası. Bir de bunu açalım.
Deagle vermez mi? <laughs> 3 dolar. Neyse biz devam edelim. Şimdi kasalarımıza geçelim. Daha sonra savaş yapmayı düşünüyorum. Bunları geçtim. Bayağıdır açmıyordum. Hadi bir tane royalty'den açalım. Üçlü açacağım. 225 dolar verdim bakayım. Bize ne çıkartacak? Gelip şunları çıkartmazsa sıkıntı yok. Uf, bıçak da yukarıda kaldı ya. 20 dolar nedir, dalga geçer gibi ya. Hadi bir de force kasası açalım ikili. Çok açmayacağım buradan. Kesin 1 dolar verir bana bak. Hadi. Ne dedim? 1 1 2 dedim size. <laughs> Neyse devam edelim. Ekoray. Şu kasalardan az önce ücretsiz aldığımız bir kasaydı. Bu ikili açacağım şuradan. Belki güzel bir item çıkartırız. Aynısından verdi. 13 dolar. Vay arkadaş ya. Neyse. Witch kasasını açalım biz. Üçlü açacağım. 90 dolar. 1960 dolarım kaldı. Dikkatli kullanmalıyım. Zarar etmek istemiyorum bu videoda. 21.58. Abi. Hiç iyi değil. Hiç güzel olmadı. Doppler kasası mı açsak bir tane? Bayağıdır açmıyorum sanırım bu Doppler'ı. Tekli açacağım. Bir şansımı deneyeyim bakayım. Hadi. Ah. Ulan var ya, bayonette kalsaydım ne tatlı olurdu. 61 dolar. Knife kasasından açalım mı? Hadi son bir tane de buradan açacağım. 1700 dolarım var. 191 dolarlık item'ım var. Evet, 156 dolar. Ah, ne diyelim, 6 dolarlık karla devam ediyoruz. Bayonet bıçaklar 600 dolar. Bunda ne varmış?
600 dolar değer mi ki? 120 coin veriyor görmüş olduğunuz gibi buradan da. Ah, yaptım bu çılgınlığı. Çok zor ihtimal ama. Yapma ya. Şaka yapıyorsun. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle yükseltmeye gidelim. 127, 139, 146, 53, 200 yapayım. Yapar mı? Hepsini koyarsam anca. İki katı diyelim. 391 dolarlık bir knife, stiletto knife. Aşağı mı verir dedim. Ben verdim aşağıya. Gelecek gibi. Evet. 391 dolar. Güzel. Bıçağımızı aldık. Şuradan bir kasa savaşı oluşturayım. 1119 dolarım var. Ben kasaları oluşturup geliyorum. Evet arkadaşlar, kasaları koydum. Seçenekleri açtık. Ve başladık. Hadi bakalım. Umarım şans bizden yana olur. 126 Asimov. Tekrar 126 Asimov. Eldivenlerden. Hadi ya. Çok düşük gidiyor ama. Hadi şöyle bir tanesini canlandır. Bir bıçak, iki bıçak. Son kasamız. Şükür bir karambit ama karşı tarafta. 800 dolarlık bir savaştı. 712 dolar almış olduk. Neyse, sıkıntı değil. En azından çok bir zararımız olmadı. 1692 dolarlık itemimiz burada. Şunları satıyoruz. 2012 dolarımız burada mevcut. Verdiğimizi almış olduk. Güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Etkinliği kaçırmayın. 16 günü kalmış. Açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini de kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.